Süvari kolordusu Yörük Mezarı ormanlarında saklanıyordu. Kolordunun bir görevi de demir yolunu denetim altında tutmaktı. Süvarilerin ovaya inmesi dikkat çekebilirdi. Çünkü Düzağaç'ta tabur büyüklüğünde Yunan birliği vardı. O birlik de demiryolunun güvenliğinden sorumluydu. Demiryolundaki faaliyetlerin denetimini ben milis birliğimle üstlenebileceğimi Sandıklı'da oturan kolordu komutanı Fahrettin Paşa'ya bildirdim. Makul karşıladı, her gece Yörük Mezarı ormanlarından iniyor, Kınık altından geçerek Karacaören tarafından Akçaşar üstünden aşarak demiryoluna iniyorduk. Demiryolunda düşmanın gerçekleştirdiği faaliyetleri rapor halinde kolordu merkezine bildiriyorduk. Ayrıca düşman gerisindeki düşman hareketlerini de raporumuza ekliyorduk. Bu raporların aynısını Afyon'da bulunan gizli istihbarat görevlilerine de Düzağaçlı Hafız Ahmet Erzincanlı aracılığıyla iletiyorduk. Zaman zaman düşmanın ikmal kollarına baskınlar yapıyor, düşmanı tedirgin ediyorduk. Benim bu çalışmalarım Fahrettin Paşa tarafından takdirle karşılanıyordu. Düşman bozulup kaçarken beni de yakaladılar, yanlarında götürdüler. Alaşehir'de bir yolunu bulup kaçtım. Köyüme döndüm. Gazi Paşa'nın önderliğinde gerçekleşen Kurtuluş Savaşı'nda ufak bir hizmet de bana nasip oldu. Oğullarıma bırakacağım en değerli miras budur.